Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sınav bitti ve herkes artık herhalde rahatladı ve sınav sonucunu merak etmeye başladınız bile düş- diye düşünüyorum. Ee, A Y T'deki sınav sorularını çözmüştük. Şimdi bugün T Y T'de çıkan e, sınav sorularını çözmek istedim size. Hemen başlayalım isterseniz. Siz de sınavda neler yaptığınızı kontrol etmiş olun bu şekilde. Ve böylece ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar e, burada şu altıncı soruda bakın bir grafik var. Bu sıcaklık ve yağış grafiği. Şurada yazıyor yağış ve sıcaklık diye. Ve burada e, Türkiye'deki bir il merkezinde bulunan meteoroloji istasyonuna ait aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir diyor. Türkiye'deki bir il merkezinde bulunan. Şimdi bu grafiğe baktığım zaman ben neyi söyleyemem diye bir soruydu bu. E, grafiklerden neyi çıkartabiliriz arkadaşlar? Yaz aylarında yağışın yüz milimetrenin üzerinde gerçekleştiğini çıkartabilir miydik? Çıkartabilirdik çünkü şu maviyle gösterilen kısımlar yağış olduğu için yaz ayları dediği de hangi aylardır? Şu Haziran, Temmuz, Ağustos olarak alsak. E şurada bakın yağış miktarları şu kısımda gösteriliyor. E, Haziran'da zaten yüz elli almış, yani yüz milimetrenin üzerine gerçekleşmiştir diye ifade edebiliriz. Yağışlar kış döneminde kar şeklinde gerçekleşir. Bu sorunun doğru cevabıydı. E, çünkü burada sıcaklık arkadaşlar sıfır santigrat derecenin altına düşmesi lazım ki, yani şuralarda olması lazım ki kar yağışı gözüksün. O nedenle bu sorunun cevabı B seçeneğiydi. C'ye baktığım zaman da sonbahar en fazla yağışın düştüğü dönemdir diyor. Evet, şurası bakın. Aylık sıcaklık ortalaması yirmi beş derecenin üzerine çıkmaz. Evet, yirmi beş derece bakın şu çizgi şöyle üzerine çıktığını görmüyorum. Aylar arasında en büyük yağış farkı iki yüz milimetreden fazladır. Burada da evet şurada üç yüz var. Şurada da yüz var. iki yüzden fazla oluyor. Şimdi bu e, kolay bir soru arkadaşlar. Bunu hani sorarsanız şayet hocam bu soru zor muydu, kolay mıydı, nasıldı diye, bu soru kolay bir soru. Ancak diğer soruya geçelim. Yedinci soru mesela. Şimdi yedinci soruda diyor ki bitki örtülerinin e, yukarıdakilerden hangileri oluşumlarında dönemlik akarsuların etkili olduğu, oluşumlarında dönemlik akarsuların etkili olduğu, peri bacası ve kırgı bayırların geliştiği alanların ortak özelliğidir. Şimdi peri bacası ve kırgı bayır birer akarsu e, şekli. Akarsular sonucunda ortaya çıkan şekiller. İkisinde de bitki örtülerinin zayıf olması durumu söz konusu. Çünkü bu iki şekli de ben Türkiye'de özellikle İç Anadolu bölgesinde gördüğüm için e, bu bölgenin de özelliği nedir? Bitki örtüsünün zayıf olmasıdır. Şimdi zaten şu ikisi birbiriyle çelişiyor arkadaşlar. bir ve iki. Nemli iklim bölgelerinde görülmeleri diyemem eğer bitki örtüsünün zayıf olması diyorsam.
O zaman ikiyi almıyorum. Zaten ikiyi almıyorsam mesela şöyle eleyerek gittiğinizi düşünelim. Ne kaldı? Yalnız bir ya da yalnız üç. üç, biri alacaksam şayet bakın buradan zaten soruyu yakalayabilirdiniz. Oluştu, oluştukları kayaçta dayanıklı olmayacak. Aksine dayanıksız olacak özellikle peri bacalarında. Yani hem dayanıklı hem dayanıksız bir kayaç vardı. Buradan da o sonuca varabiliyorduk. Bu sorunun cevabı da A olacaktı. Şimdi bir de nüfus piramitleriyle ilgili olan bir soru vardı. Bakın dört farklı ülkeye ait nüfus piramitleri verilmiş. Ee, şimdi nüfus piramitlerinin özelliği neydi? İşte gelişmiş ülkelerin, gelişmekte olan ülkelerin, gelişmemiş ülkelerin nüfus piramitleriyle ilgili şeyler söyleyebilirdik. Hangisini söyleyebiliriz diyor. Şimdi K ülkesinde ortalama yaşam süresi diğerlerinden uzundur. Bakalım K ülkesine. Şimdi hiç öyle gözüküyor mu arkadaşlar? Ortalama yaşam süresi dediği şu yaş. Bakın gitgide burada bir daralma var yukarıya doğru. O zaman burada zaten bu bir gelişmemiş ülke grafiği olarak karşımıza çıkardı. O zaman e, bunu söyleyemiyorum. Bunu eledim. L ülkesinde toplam nüfus içindeki e, kadınların oranı erkeklerin oranından fazladır. Şimdi L ülkesine bakıyoruz. Bakın kadınların oranı görüyor musunuz? Şuradaki şu oran. Erkeklerden fazla. Çok net gözüküyor bu da. Bunu alıyorum. M ülkesinde çocuk nüfusun toplam nüfus oranı içindeki oranı azdır diyor. Bakın şu çocuk nüfus. Ama yetişkin nüfus daha fazla, görüyor musunuz? O zaman bunu da alıyorum. N ülkesinde doğurganlık oranı giderek azalmaktadır. Bakın doğurganlık oranının giderek azaldığı gibi bir durum burada söz konusu değil. Çünkü burada e, hala bir doğurganlık durumu var. Gitgide de yani taban oldukça geniş olduğu için burada da yani cevabın iki ve üç olduğunu söyleyebiliriz. Burada da cevap C seçeneği olacak. Hani şu soru nasıl bir soru? Bu çok kolay bir soru değil. Yedinci soru. Ee, hani orta zorlukta diyebiliriz. Sekizinci soru şu yedinci soru gibi aslında kolay diyebileceğim ama yedinci, altıncı sorudan bir tık daha zor bir soruydu. Son iki soruda da e, hangisi söz edilen bu bölgeye örnek gösterilebilir? Şimdi sık nüfuslu bölge, balıkçılık bölgesi, Akdeniz iklim bölgesi, Sedir Ormanı bölgesi, kalkınma projesi bölgesi gibi beş tane şey verilmiş. Mekanı amaca göre sınıflandırıp, sınırlandırarak çeşitli bölge türleri ayırt edilebilir. Bu bir giriş cümlesi. Bunlardan biri de hizmetlerin insanlara ulaştırılması ve mekansal organizasyonun etkili olması amacıyla oluşturulan belirli bir merkezden yönetilen işlevsel bölgelerdir. Yani e, bakın nüfusla ilgili hiçbir şeyden bahsetmiyor. İklimle ilgili hiçbir şeyden bahsetmiyor. Balıkçılık yok. Ya bunların eleyerek de gidebilirdiniz. Yani kalkınma projesi bölgesini bilmiyorsunuz diyelim ama diğer dördünün arkadaşlar bu metinle en ufaktan bir ilgisi yok. O nedenle cevap E seçeneği olacaktı. Bu da aslında çok zor bir soru değildi.
Belki kızıyorsunuzdur böyle kolay sorular diyorum yapamadığınız zaman ama e, gerçekten öyleydi arkadaşlar. Şimdi geldik son soruya. Burada da erozyonla ilgili bir ifade var bakın. Diyor ki erozyon özellikle toprağın üst kısmının su, rüzgar ve insanların çeşitli faaliyetleri sonucunda aşınarak taşınması olayıdır. Tanımını vermiş. Bu şekilde verimli katman olan A horizonunun taşınmasıyla toprak verimliliğini kaybeder ve tarımsal amaç için kullanılmaz hale gelir. Burada erozyonun bir tanımı verilmiş. Hangileri bu afete karşı alınacak önlemlerdir? Şimdi erozyon toprağın üstündeki kısmın süpürülmesi ise toprağın üzerinde bir şeyler olmalı. Yani bitki örtüsünün gür olması gerekir. Çayır ve meralarda aşırı otlatmanı azaltırsam ben, yani üzerindeki çayırların hayvanlar tarafından otlatılmasını engellersem burada çayırlar kalacağı için bu alınacak önlemlerden biri olabilir. Nöbetleşe ekim nedir? En çok burada bir e, hata yapılmış. Şimdi nöbetleşe ekim şu demek: bir yıl buğday atıyorum, işte bir yıl şeker pancarı. Yani toprağın üzerinde hep bir ürün var arkadaşlar. O nedenle burada da cevabın bir ve iki olacağını söylemeliyim. Yani D seçeneği. Ee, evet, Y K S sınavındaki T Y T soruların cevapları da bunlardı. Umarım e, hepsini doğru yapmışsınızdır. E, bundan sonra artık sonucu bekleyeceğiz. E, şimdi artık hepinize geçmiş olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.